Wish you a money Christmas, wish you a money Christmas, wish you a money Christmas. Evde yılbaşıyı tek kutluyorum. Arkadaşlarım dışarıda oyunlar oynuyor. Arkadaşlarım dışarıda oyunlar oynuyor. Ne oluyor ya? Fenerimi açayım. Ay. Ay baba ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun ya?
Evet. Bütün elektrik faturası kadar parayı arkadaşlarına yiyince ben de sana bir ceza verdim.
Ya baba niye ceza veriyorsun?
Allah Allah. Bütün parayı dışarıda içki içerek, sigara içerek, arkadaşların da internet kafede, okulda, her yerde harcayarak. Lan o kantinci bizden daha fazla parası var. Biliyor musun?
Bana ne baba?
Ya sen, ya senin yüzünden zengin oldular zaten. Sana para veriyoruz hepsi.
Sen de kantinci ol o zaman baba.
Bu zeh bu zihninle sen az yaşarsın oğlum. Çünkü çok zekisin. Hiçbir şey diyemiyorum.
Teşekkürler baba.
Kapı çalıyor herhalde. Bak, her dediğim üstüme geliyor. Her dediğim üstüme geliyor. Al şunu be. Al şunu.
İki ışıkla idare etmek zorundayım.
Oh, Noel Baba. Noel Babuş.
Noel baba mı? Baba gene ne rüyaları? Kesin annemi çağırdın değil mi?
Ya sakallı lan. Bu sakallı gözlüklü üstünde Türkiye forması var. Avustralya'yı yendik o yüzden mi lan?
Bir dakika ya, bir bakayım. Baba feneri açmam lazım.
Allah Allah.
Baba kim o?
Avustralya maçı sonrası herhalde. Gel bakalım.
Kim o?
Hemen gösterelim. Bak gördün mü?
Baba bu kim?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ya Noel Baba niye kapıyı kapatıyorsun? Noel Baba, Noel Baba. Şey benim babam elektriği ödemedi, ondan dolayı ışıklarımız kapalı.
Yalancı! Okulda yiyorsun paraları.
Ne diyorsun baba ya? Yemiyorum. Noel Baba bana ne hediye getirdin?
Ya zaten zaten Noel Baba bütün ışıkları kendi üstüne alıyor. Bak sana. Lan evde ışık yok. Bu ne lan?
Ben de fark ettim.
Evde ışık yok Noel.
Aa, elektrik mi geliyor? Ben bir bakayım.
Lan lan evde konser mi veriyorlar? Ana!
Baba elektrik geldi son anda.
Oo Noel Baba, Avustralya'yı yendik. Bu yüzden mi geldin ha?
Noel Baba bak. Burada senin küçük bir arkadaşın da var. Benim babam aldı bunu bana metrodan.
Noel Baba?
Dur Noel Baba'ya şu Türk bayrağını ver. Aa!
Noel Baba ne yapıyorsun?
Kendi kendine düşürdü. <laughs> Şu Türk bayrağını ver de bari sallasın.
<laughs> Baba.
O kadar üstünde.
Al Noel Baba.
Al bakalım. Çocuk adam. Ne ciddi bakıyor. Avustralya mısın lan sen? Yoksa Portekizli misin?
Noel Baba sallasana, o bizim bayrağımız.
Bekle.
Alayım mı?
Noel Baba çık şu evden artık. Psikopat.
Evet baba ya, yolla, bu kesin yalancı birisi. Sen kimsin kardeşim? Çık şuradan.
Çık buradan.
Size son lafım olsun. Noel Baba ne diyorsun?
Ya,
Biraz bağırarak konuş.
ya çık şuradan çakma tor ya.
Baba, ay, baba ne diyor bir konuşsun ya.
Konuş hadi. Çocuk adam.
Ya şunu da elimde kaldı.
Çakma tor.
Asıl sizler yalancısınız.
Aa!
Aa!
Aa! Oğlum kalbim kalbim.
Ay. Baba senin kalbin var.
Lan ben... Yok mu?
Baba senin kalbin tutuyor. Ya Noel Baba çık git şu evden ya, yürü.
Bir daha hayat diye bir şey olmayacak size.
Asi.
Ya çık buradan çakma tor.
Ay evet ya baba ya.
Çakma tor. Allah Allah. O kapıyı bile açamaz.
Mission Christmas.
Biz kapıyı üç kere kilitledik. Açamaz o. Lan nasıl açtı lan bu kapıyı? Aa! Ne oluyor?
Baba çekil şuradan. Çekil şuradan.
Lan ne oluyor lan bana?
Kilitledim. Baba. Baba kilitledim baba.
Ne oluyor lan?
Baba kilitledim.
Bana, bana bir şeyler oluyor.
Ailem arkadaşlar normal. <laughs> Ben kimle konuşuyorum be? Ya git buradan. Kendine gel baba.
Oğlum babanız aç kapıyı benim.
Annem geldi. Baba kalk, annem geldi.
Üstüme oturma pandik.
Baba yalan söylüyor. Annemin sesini de almış. Siz bana bir oyun mu oynuyorsunuz annemle?
Gerçekten korkuyorum, hadi açın benim.
Annen ulan.
Baba sen götünle nasıl domalıp da yatıyorsun?
Lan o annen. Annen lan o. Ben açacağım değil mi illa?
Aç kapıyı baba. Of.
Elimi aşağı indiremiyorum, yardım et.
Baba. Bak eğil, eğil babacığım, eğil.
Tamam.
<laughs> Evet.
Lan zaten.
Verin.
Babam, babamı da yalnız bıraktım. Neyse. Ha? Noel Baba. Ah!
Olamaz.
Baba. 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 La la la. La la la. La la la. La la la.
Ayaz oğlum. Ayaz. Ayaz. Uyan oğlum. Uyan. Uyan.
Kafam.
Ayaz.
Aa, baba.
Oğlum.
Baba, Noel Baba yaptı her şeyi.
Noel Baba. Bu mu?
Baba, onu infaz etmeliyiz. Çekil baba. Duramıyor. Attım.
Bana bir şeyler oluyor.
Baba kendine gel.
Hayır. Ona aldırıyorlar bana. Hayır. Hayır.
Baba ver bana. Hayır.
Hayır. Yapma. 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 Buna izin veremem. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Noel Baba.